Merhaba, ben Çırak. Bugün benim ilk iş günüm. Doğrusu böyle görkemli bir karşılama hayal etmemiştim. Buralarda yeni olabilirim ama kendime güveniyorum. İşte ilk sipariş geldi. Hadi başlıyoruz. Ortama kolay uyum sağlarım. Bakın burada da hemen ekibin sağ kolu oldum. Gördüğünüz gibi sizden pek de bir farkım yok. E, yani bence. Mesela çok güçlüyüm. yirmi beş kiloya kadar ağırlık taşıyabiliyorum. Tıpkı sizler gibi ben de doğayı seviyorum. Elektrikle çalışıyorum. Üstelik tek şarjla tam altı saat çalışabiliyorum. Bakın kaldırımda da yürüyebiliyorum. İşte teslimat adresine geldik. Hemen burada olduğumu haber vermeliyim. Siparişinizi öyle kolay teslim edemem. Ürünler üzerime zimmetli sonuçta. Q R kod yetmez. Mutlaka şifre de isterim. Her siparişte de size özel şifre üretirim. İşte bu yüzden çok güvenilirim. İşte bu kadar. Hemen geri dönmem lazım. Şimdilik bana müsaade.
Hıdırusta, yedek parça sektörünün ilk otonom robotu Çırak'ı gururla sunar. Siparişlerinizde hem zaman kazandırır hem de güvenli teslimat sağlar. Hıdırusta'dan Çırak, hem de yeni nesil Çırak.